Herkese merhaba arkadaşlar. Karışık Oyunlar'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimize de Clash Royale. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tanıtım videomda da dediğim gibi Clash Royale çekecektim. Tanıtım videomda dememiş olabilirim. Neyse. Arkadaşlar yani serisine başlıyoruz arkadaşlar. Benim önceden bir çarım vardı. Güzel böyle çok gelişmiştim arkadaşlar. Ondan devam edeceğim. Öfke, iskelet ordusu, yavru ejder, cadı, dev iskelet, balon, prens ve şey kadronda minyon sürüsü var. Sonra şövalye, okçular, goblin, bilmem ne bilmem ne destansıları söyleyeyim. Buz büyüsü ve iksiri kaldı sadece. Bir de bu bölümler 5 dakika olacak. Hemen bir savaşımıza geçelim arkadaşlar. Çünkü vaktimiz yok. Çabuk. İnşallah hemen alırım da savaşı. İkinci bir savaş daha yaparız. Arkadaşlar diyeyim şimdiden 5 dakikadan uzun süre olursa videolar orada şey yapmayacağım. Intro yapmayacağım. Neden derseniz intro kötü olur o zaman. 2, 3 ve öfke. Öfke nereye attım lan ben? Tamam mı? Adamsınız lan siz. Aldım bile. Allah bismillah Allahu Ekber. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Tamam iyidir, onu da aldık. Goblin barbarları da alırsak tam olacak. Onu da aldık. Gelenleri de alamayız ama olsun, canını indiririz. İnternet. Vay, adam goblinlerle oynuyor. Sende o kadar varsa bizde 5 seviye var koçum. Adam ol, aklını alırım. Şimdi 8, 9 ve 10. Smoking geliyor. Silahşör geliyor. Silahşöre pek bir şey yapmayacağım. Şimdi balon, prens, bir de öfke atacağım. Bu iki üçlü alır orayı. 2 ve 3. Tamamdır. Koçum sana hayırdır? Ya ejderim var benim. Senin şeyin varsa. Barbar çanan. Bilmem ne bilmem neyin. Şimdi şuraya bir atalım iskelet ordusu. Alsınlar onlar oraya. Oyun bitsin, tamam.
Oyun bitti. Evet arkadaşlar, sandığımdan kısa sürdü. <laughs> Çok kolay bir savaştı. Hemen bir savaş daha yapacağım. 5 dakikaya geçsin bu bölüm. Gümüş sandık özel, ilk bölümü özel 10 dakika falan yapacağım. Bu video 7 dakika falan yapacağım. Oo, 1013 kupa olmuşuz. Yes be, 4. arenaya doğru gidiyorum. Hadi başlayalım hemen vakit kaybetmeden. Bir daha neyse ya. Bunu yapmam. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 iki sıra çarpması mı var yoksa yıldırımı mı var? Onu merakındayım. Neyse arkadaşlar, şöyle bırakayım. Şöyle bırakayım. 2, 3. Bıraktım arkadaşlar, alsın orayı. O veyahut da almasın, bana lazım. Mal gibi bıraktım. Öfke gücü, öfke gücü, öfke, öfke. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Adamsın sen. Aldılar ya. Neyse. Canını sağ olsun. Sıkıntı yok. Nereye gidiyorsunuz lan? Geri zekalı. Yemin ediyorum mal bu çocuk. Çocuğu aldım ben, <laughs> tamam. Çocuk da var. Yemin ediyorum çocuk da var. Aldım ben bu savaşı. Salaklar denk geldi bu bölümde be. Eğlenceli olmuyor. Aa, aldık mı? Almışız. İnternet gitti. Bakın arkadaşlar, şimdi bütün şeyleri dizeceğim. Göreceğiniz. Ya üf. Sende şey yok. Bende yok mu sanki? Bak ya. İkiniz ortada toplanın. Üçünüz... Ay. Bunu atacağını tahmin etmiştim. Şunu at. Artı öfke atacağım. Bakayım alabileceğiz mi? 2. Hadi dostum. Hadi dostum. Tamam, aldık. Çocuk bıraktı artık çok güçlüyüm diye. <laughs> Böyle bakıyorum ama. Aslında dev iskelet buz büyüsü yerine, ay, dev iskelet yerine bir şey böyle savunma amaçlı bir şey koyabilirim dev iskelet yerine. Aynen aslında. Dev iskelet yerine bir şey koyabilirim. Hatta yok ya da kalsın ya. Ama çok yer kaplıyor. Bombacı koyacağım. Ve hatta mızraklı goblin koyacağım. Değiştiririm arası. İnternet sıkıntısı diyor. İnternet gördüğünüz gibi kaç çekiyor. Aa, 2 çekiyormuş be. Özür dilerim be. Özür dilerim. Benim hatam. Bir savaş daha yapar mıyız? Yapmayız. Öbür bölüm. Aslında tam bir kupa kalmış. Kupayı da alabilsek çok güzel olur. Tamam, internet.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Bayağı bir sonradan geleceğim. Bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben sizin için 3 yıldız kazandım. Artı 30 kupa kazandım. Hemen şu taç sandığını açalım. Altın. Uf, 3 taş güzel oldu bu. Barbar kulübesi. Silahşör. Bunu salla. Bunu da salla. Üf ya, sağlamdan güzel şeyler çıkmadı. Neyse diyorum. Bu videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Beğeni yani bir 10 beğeni, ay 10 beğeni demişim. 5 beğeni ve abone olursanız çok sevinirim. Şu anda abone olduğunuzu hissediyorum arkadaşlar. Ve beğendiğinizi hissediyorum. Bir 5 like falan gelirse hemencik ikinci bölümü yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Takipte kalınızı.